Hiçbirini mağdur edecek bir davranışta da bulunmadı. Ve ben o dönemi bana destek veren arkadaşlarıma ve partililerime her gördüğüm zaman çok çok büyük bir minnet duygusuyla yaklaşıyorum. Beni desteklesin desteklemesin, eleştiriler tabii ki olacak. Yaptığımız işin Ünye'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve bu, bu camiayı ayakta tutmaya katkı verecek bir hamle olduğunu düşündüğüm için ve buradan bir şeyler olduğunu, olabileceğini düşündüğüm için bu işin içine girdim. Sonra yatırımcı kuruluşlarda çalıştım daha önceleri. Belediyeler daha kolay kaynak e, aktarabiliyor belirli konulara. Daha rahat çalışıyorlar. Şunun bilinciyle aday oldum. Dedim bu kadar büyük kaynaklarla, bu kadar geniş hinterlandla parti şey, e, belediye
Torunlarımız, çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlarımız için yola çıkıyor. Maalesef Ünye'mizde örgütümüz büyük bir başarısızlık yaşamış ve yaşanmaktadır. Şimdi bu sözümün altını doldurmak için sizlerle bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bildiğiniz gibi ben altı yıla yakın ilçe başkanlığı yaptım. Kendimi çok başarılı da addetmiyorum ama e, içinde bulunduğumuz durumu da sizlere anlatmak adına bunları anlatmam lazım. Gelelim şu seçim sonuçlarına. E, buradan yola çıkarak bir, biraz konuşalım.
Sağda solda konuştular, destek verdiler. Bunları biliyoruz. Ama şuradan şunu ifade etmek isterim. Ve bu anekdotu da ilk defa burada söylüyorum. Her şeye rağmen büyük bir mücadele verdik. Örgütümüzle beraber ve paydaşlarımızla beraber. Ve sağduyulu partili yoldaşlarımızla beraber. Baktılar ki olmuyor. Mustafa Adıgüzel ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri büyük bir mücadeleyle işe sarıldılar. Onların planı tutmuyor.